Ankara Masası özel yayınında Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Talip Küçükcan hocamızla birlikteyiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam, Sayın Cumhurbaşkanı Katar'da çok önemli mesajlar verdi biliyorsunuz. Her ziyaret iki ülke için çok önemli zirvelere sebep oluyor. Özellikle tabir caizse iki ülke tam bir kötü gün dostu. Zor zamanlarda birbirinin elini hiç bırakmayan, sımsıkı tutan iki ülke. Bu tabii sahaya da yansıyor. Özellikle liderler arasındaki bu sıcak tutum sahada yansıyor biliyorsunuz. Bugün Katar donanması için inşa ettiğimiz silahlı eğitim gemisi denize indirildi. Sayın Cumhurbaşkanımız yaklaşık 20 milyar dolara yakın bir hacim olduğundan da bahsediyor aramızda. Dünya diplomasi sahnesinde düşündüğümüzde bu iki ülke arasındaki derin işbirliğinin anlamını değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanı pandemi dolayısıyla yurt dışı seyahatlerine ara vermek zorunda kalmıştı. Şimdi biraz daha rahatlayınca sanırım pandemiyle ilgili konular yurt dışı seyahatlerine tekrar başladı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yurt dışındaki seyahatlerine bakıldığında, liderler ilişkilerine bakıldığında Türk dış politikasında yeni bir aslında dönem olarak adlandırabiliriz, tanımlayabiliriz. 2002'den bu yana geçen süreye baktığımız zaman. Şimdi tabii dış politikada etkili olabilmeniz için bir takım araçları kullanmanız gerekiyor, yöntemleri kullanmanız gerekiyor. Bunlardan birincisi mümkün olduğunca ittifaklarınızı artırmak. İttifak yaptığınız ülkeleri artırmak, var olan ittifakları da genişletmek ve konsolide etmek. Şimdi tabii Türkiye'nin Körfez bölgesiyle olan ilişkileri çok eskiye dayanmakla beraber daha çok aslında AK Parti iktidarları döneminde daha fazla biliyorsunuz çerçeve kazandı, güçlendi, derinlik kazandı. Bunda da tabii liderler düzeyindeki etkileşimin ve iletişimin çok önemli rolü var. Sayın Erdoğan'ın bölgedeki liderlerle olan yakın iletişimi Türkiye'ye yeni pencereler ve kapılar açtı. Tabii Katar'la olan ilişkilerimiz çok daha özel bir düzey kazandı. Çünkü Körfez ülkelerinin bir kısmı Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere Türkiye aleyhine bir takım faaliyetlerde bulunuyorlar. Ayrıca Katar'ı da izole etmeye çalıştılar biliyorsunuz. Yani Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri bu işte Katar'ın izole edilmesi ve ona bağlı olarak Katar'la ilgili ilişkilerin askıya alınmasından dolayı Katar çok ciddi aslında tehditlerle karşı karşıya kaldı. İşte bu noktada Türkiye Katar'ın yanında olarak oraya bir aslında hayat öpücüğü vermiş oldu. Tabii şimdi Türkiye'nin gerek soft power'ı gerekse işte hard power'ı, yani hem yumuşak gücü itibariyle hem sert gücü itibariyle bakıldığında yani bölgede bir karşılığı, bir karşılaştırabileceğiniz başka bir ülke yok zaten. Türkiye ağırlığını böylece Katar'dan yana koydu. 2017'de orada bir askeri üs açtık ve Katar şu anda sırtını çok sağlam bir yere dayamış durumda kendi güvenliği açısından.
Elbette Türkiye açısından da çok önemli kazanımlar bu. Bir kere Türkiye sadece Katar'da değil başka yerlerde de, belki ona geleceğiz zaman içerisinde konuşmada, farklı ülkelerde bir takım askeri yatırımlar yapmaya başladı. Bu Katar Türkiye'nin Körfez'de bulunması açısından önemli. Çünkü Körfez'e baktığımız zaman burasının bir enerji merkezi olduğunu biliyoruz. Buradaki enerji arzının ve talebinin dünya açısından çok önemli olduğunu biliyoruz. Ve dünyada aslında herkesin gözü buralarda. Bunu da herkes biliyor. O bakımdan Türkiye-Katar ilişkileri önemli. Tabii Türkiye'nin kazanımları neler diye sorduğumuzda bir, aslında Türkiye'nin kendi sınırları dışarısında bir yerde askeri üssünün bulması son derece önemli güvenlik açısından. Çünkü artık dış politika ve güvenlik meselesi sadece kendi sınırlarınızda halledebileceğiniz bir mesele olmaktan çok öteye gitti. Bunun en önemli örneği işte Irak ve Suriye'deki gelişmeler. Oradaki iç çatışmalar nasıl Türkiye'yi etkiliyorsa bölgesel bir takım çatışmaların da Türkiye'yi etkileyebileceğini görmemiz lazım. İki, Türkiye tabii ekonomik olarak da ilişkilerini bu bölgeyle güçlendirdi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ilk ayağı biliyorsunuz ziyaretinde Kuveyt'ti. Kuveyt'te de Türkiye'nin çok yakın ve dostane ilişkileri var. İşte bir önceki Kuveyt emirinin vefat etmesi dolayısıyla oraya bir taziye ziyaretinde bulunuldu ve bölge meseleleri orada konuşuldu. Ama Katar'la ilişkilerimiz çok daha ileri düzeyde. Ekonomik ilişkilerden siz bahsettiniz. Yani ekonomik potansiyel olarak Türkiye-Katar ilişkilerinde yaklaşık 20 milyar dolarlık bir hedef belirlenmiş durumda. Bu Türkiye ekonomisi için de tabii ki önemli bir rakam. Bunu da ifade etmek lazım. Yani dış politikada bir taraftan karşı ülkeye bir çıkarlar sağlanıyor ama diğer taraftan da siz kendi çıkarlarınızı garanti altına alıyorsunuz. Bu iki ülke arasındaki tabii ilişkilerde liderlerin kimyalarının uyuşması da son derece önemli. Yani gerek Katar Emiri gerek Sayın Cumhurbaşkanı'nın bireysel olarak ilişkileri çok sağlam zeminler üzerine oturuyor. Burada tabii özellikle jeopolitik açıdan bakıldığında Katar'ın çok kazançlı çıktığını söylememiz lazım. Yani Türkiye ile mukayese ederek söylemiyorum bunu. Türkiye'de kazançlı çıkıyor ama Katar bu dönemdeki yalnızlığını giderecek çok güçlü bir dost buldu. Bundan aldığı güçle boyun eğmedi mesela Körfez ülkelerine. Arap Ligi'ne boyun eğmedi. Dolayısıyla bağımsız dış politikasını sürdürmeye devam etti. Bu büyük oranda Türkiye'nin aslında sağladığı güvenlik şemsiyesiyle ve Türkiye'nin çok farklı platformlarda Katar'ı savunmasıyla ilintili. Bunun altını kalın kalın çizmekte yarar var diye düşünüyorum. Yani tabii ki dış politikada askeri varlık kadar işte ekonomi, enerji, güvenlik meseleleri, ithalat, ihracatın büyümesi ve karşılıklı aslında bir tür bağımlılık ilişkisinin doğması da önemli. Bu bakımdan Katar'la Türkiye ilişkileri önemli. Fakat Türk medyasında ve Türk siyasetinde bu nasıl değerlendiriliyor diye baktığımızda bugün Ana Muhalefet Partisi'nin bir açıklamasını gördüm, bir fotoğraf üzerinden yapmışlar. Yani Türkiye'nin dış politikasını rasyonel temelli eleştirmek yerine sadece bir fotoğraf üzerinden bir eleştiri var. Bunlar Türkiye için tabii kayıp aslında. Yani muhalefetin beklenen şey şudur: dış politikadaki eksiklikleri göstermek, daha da büyük bir vizyon çizmek. Mesela ben şunu beklerdim dış politika eleştirilerinden muhalefet partilerinin. 2002'de Türkiye'nin dünyadaki temsilcilik sayısı 163. Bugün 246. Yani 83 tane yeni büyükelçilik ve temsilcilik açılmış Türkiye. Dünya ortalamasına baktığımızda da, sıralamasına baktığımızda da 5. sıradayız. Yani bakın, Türkiye dünyanın en büyük 5. ekonomisi değil ama 5. sıradayız. Dünyanın en büyük belki ordusu bizde değil ama 5. sıradayız. Yani şunu demesi lazım diye düşünüyorum dış politika eleştirmenlerinin. Ya bakın, biz 5. sıra değil, biz 3. sıraya hedefleyelim. Niye 2. sırada değiliz? Niye daha fazla ülkede bulunmuyoruz demeliyiz. İşte Türkiye'nin Afrika açılımı apayrı bir biliyorsunuz başlık.
Şimdi oraya geleceğiz. Oraya geleceğiz.
Tabii.
Oraya geleceğiz. Şimdi sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız Türk-Afrika Ekonomi İş Forumu'nda da konuştu. Türkiye'nin Afrika açılımına her gün biraz daha derinlik kazandığından bahsetti. Dilerseniz bu açılımla ilgili sizin değerlendirmelerinizi alalım.
Önce Afrika neresi diye bir soru soralım ve bunun cevabını bulmaya çalışalım. Afrika dünyanın en büyük ikinci kıtası. Asya 1, Afrika 2. Aynı zamanda dünyanın en kalabalık kıtalarından bir tanesi. 1.3 milyar nüfusuyla çok büyük bir potansiyel var karşımızda. Afrika'yı özellikli kılan bir başka unsur da şu. Dünyadaki yaş ortalamasına baktığımızda dünya ortalaması 30. Afrika'daki yaş ortalaması ne biliyor musunuz Gökhan Bey? 20. Dünyanın en genç nüfusu da Afrika'da. En genç ve potansiyel olarak en üretken ve ileride de tabii ki ekonomik durumları gelişirse tüketici kitle. Bir başka özelliği Afrika'nın doğal zenginlikleri, doğal kaynakları. Şimdiye kadar sömürülmüş, batılı sömürge ülkeleri tarafından talan edilmiş ve yarı çıplak bırakılmış. Yani ortalama gelir düzeyine baktığımızda 1000 dolarlar, 1200 dolarlar civarında yoksullukla, savaşlarla perişan halde olan 1.3 milyar nüfusluk bir kıtadan bahsediyoruz. Elbette hepsi aynı düzeyde değil ama büyük oranda manzara iyi değil. Bundan 2015 yılındaydı yanılmıyorsam, şimdi Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü olan Sayın Kalın'ın bir yazısı var. Niçin Afrika'dayız? Afrika'dan ne bekliyoruz diye. O yazıyı ben tekrar hatırlatmak isterim. Bu vesileyle tekrar baktım ben İbrahim Bey'in yazdıklarına. Evet, Türkiye orada bugün. Çünkü Türkiye yeni bir sayfa açıyor Afrika'nın tarihinde. Sömürgecilik döneminin kalıntılarını ortadan kaldırmaya, yoksulluğu, çatışmaları, eşitsizlikleri ve sömürüye son vermek için Türkiye elinden geleni yapıyor. O nedenle Türkiye ile Afrika arasında özel bir ilişki başladı. Bakın yine rakamlarla konuşalım. İşte burada mesela devreye girmesi lazım muhalefetin ve yeni çağrılarda bulunması lazım bir anlamda. 2002 yılında tabii aynen öyle, aynen öyle.
Hedefleri yükseltmesi lazım belki.
Çünkü hükümet bunu yapıyor elbette. 2002 yılında Türkiye'nin Afrika'da sadece 12 büyükelçiliği var. Afrika'da 54 tane ülke var Gökhan Bey, tanınmış 54 ülke var.
Bunun sadece 12'sinde Türkiye'nin büyükelçiliği var. Bu sizin verdiğiniz önemi gösteriyor aslında. Yani 54 ülkeden sadece 12'sinde siz büyükelçilik açarak aslında şöyle demişsiniz. Ya nasılsa dünya orayı ihmal etmiş. Biz de yani bakmasak da olur demişsiniz. Ama mevcut iktidar
Ben bir hatırladığım bir şeyi paylaşayım. Sizin de milletvekili olduğunuz dönemi hatırlıyorum ben. Sayın Uşak Milletvekili Doktor Alim Tunç, Uşak'ta çok önemli büyükelçileri ağırlamıştı. Afrika'daki herhalde hemen hemen tüm büyükelçileri davet etmişti. Öyle bir etkinlik hatırlıyorum. Çok ciddi katkılar sağlamıştı o etkinlik hatırlarsanız.
elbette bakın bu ilişkilerin zaten başındaki şef, orkestranın başındaki şefler büyükelçilerdir. Yani ticaretin, güvenliğin, kamu diplomasisinin ve çeşitli alanlardaki yatırımların olabilmesi için büyükelçilerin olması lazım. Yani Türkiye'nin bayrağının bir yerde dalgalanması lazım. Bir resmi bir muhatap olması lazım. Yani 12 ülkenin dışında Türkiye'yi muhatap alabilecek hiçbir ülke yok. Bakın bugün gelindiğinde tam 42 ülkede Türkiye'nin büyükelçiliği var. Nereden nereye? Bu bize şunu gösteriyor. Türkiye'nin Afrika'ya verdiği önemi gösteriyor. Ve Türkiye'nin hedefi, Dışişleri Bakanlığımızın da bu konuda çok ciddi gayretleri var. Sayın Çavuşoğlu'nu da takdir etmek gerekiyor. 54 ülkenin 54'ünde de büyükelçilik açmaya çalışıyor Türkiye. Bu çok önemli. Yani gerek Afrika'dan Türkiye'ye yatırımcıları çekmek, gerekse Afrika'daki yeni işte bahsettiğimiz o potansiyelleri keşfedip Türk iş adamlarının bir şekilde oralarda bulunması son derece önemli. Ve bugün Türkiye ile Afrika arasındaki ilişkiler artık stratejik bir ortaklığa dönüştü. Sadece hani Afrika açılımından bahsetmiyoruz. Geçmişte Afrika açılımı başlatıldı 98'li 2000'li yıllarda, onu da takdir etmek lazım. Yani hangi dönemde iyi iş yapıldıysa onu takdir etmek lazım. Dış politika açısından bakıldığında ama Afrika'nın büyük oranda ihmal edildiğini de burada tespit etmemiz lazım ve Afrika'yı yeniden keşfediyor Türkiye şu anda. İşte dediğimiz gibi yani Türk Hava Yolları bu pandemi öncesinde onlarca şehire uçmaya başladı. TİKA, Türkiye Maarif Vakfı, YTB, bunlar Afrika'da çok ciddi aslında varlık gösteriyorlar bugün. Bizim bu 1.3 milyar nüfusu yeniden aslında Türkiye'ye bağlama, canlandırma, Türkiye ile ilgili orada insanların fikir egzersizleri yapmasını sağlıyoruz. Bu bakımdan Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu alanda yaptığı yatırımları da önemsiyorum ben. Mesela Türkiye ile Afrika arasında liderler zirvesi yapılıyor. İki defa yapıldı bu. Üçüncüsü 2021'de yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliğinde Türkiye'de yapılacak. Yani biz Afrika'yı Türkiye'de ağırlayarak aslında çok önemli bir mesaj veriyoruz. Sadece Afrikalı bütün dünyaya bu mesajı veriyoruz. O bakımdan yani dış politikayı Türkiye zincirlerinden kırdı ve kopardı aslında ve dış politikada çok önemli noktalara gelindi. İşte bu nedenle dış politikada atılan çok aktif, kapsamlı, iddialı öyle söyleyelim adımlardan dolayı zaten bazı ülkelerle Türkiye'nin arası gerginleşti, açıldı. Türkiye düşmanca bir takım tavırlarla karşılaşıyor başka ülkelerde. Bunlar arasında Libya'yı saymak mümkün, Doğu Akdeniz'i saymak mümkün. İşte Suriye, Irak, bütün bu ülkelerle ilişkilerimize baktığımızda Bunun temel nedeni az önce bahsettiğimiz rakamlar. Rakamlar bize açık ve net bir şekilde gösteriyor Gökhan Bey. Türkiye'de nereden nereye geldi dış politikada? Ve tabii dış politikayı sadece hükümet unsurlarıyla yürütmüyoruz. Bunu da ifade edelim. Yani özel sektörümüzü hiç ihmal etmeyelim. Özel sektörümüz bizim inanılmaz girişimci. Yeter ki Türkiye biraz ön açsın. Yeter ki Türkiye'de siyaset dış politikaya destek anlamında birazcık özel sektörü teşvik etsin. Etti de biliyorsunuz. Yani Türkiye'nin markalarını yurt dışına taşımak isteyenlerin önü açık şu anda. Oradaki tuttukları yerlerin kiralarını, çalışanların bir kısmının masraflarını, vergiden düşme gibi Türkiye inanılmaz Türk markasını yurt dışına götürmek isteyen şirketlere yardım ediyor. Bu dış politika açısından önemli, kamu diplomasisi açısından önemli. Burada kim kazanıyor diye bakacağız. Burada her ülke kazanıyor. Türk iş adamı gidiyor bir başka ülkeye yatırım yapıyor, sermayesini götürüyor. Aynı zamanda oradan işte aldığı malzemeyi Türkiye'ye taşıyor, satıyor, kazanıyor veya Türkiye'deki yapılan bir takım üretimleri oralara satıyor. Dediğimiz gibi yani burada Türkiye'nin tabii diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda özellikle Fransa gibi işte sömürgeye dayalı ülkelerle karşılaştırdığımızda dış politikada temel bir ayrım var. Türkiye diyor ki kazan kazan formülü üzerine yürüyelim. Yani Türkiye ilişki kurduğu tüm ülkelerde muhataplarını bir sömürge olarak görmüyor. Yani orada işte hani bütün eski filmlerde vardır, kitaplarda vardır, seyahatnamelerde vardır. Afrika'nın nasıl resmedildiğini biz biliyoruz. Yoksul, kaba, medeniyetin olmadığı, kavganın gürültünün olduğu yer. Halbuki Türkiye öyle bakmıyor Afrika'ya. Türkiye Afrika'ya tıpkı kendisi gibi çok önemli medeniyetlere işte beşiklik etmiş. Gerçekten de öyle. Yani işte Mısır'a da baktığınızda bugün işte Afrika'nın pek çok yerine bakıldığında Kuzey Afrika'ya, Güney Afrika'ya çok ciddi işte oralarda medeniyet unsurlarını görebiliyoruz. Ama ne yazık ki tabii dünya tarihine baktığımızda 200 yıl, 300 yıl Afrika sömürge olarak kullanıldı. Doğal kaynakları sömürüldü, insan kaynakları sömürüldü, beşeri kaynakları sömürüldü. Ve bugün hala bu sömürgenin neticesinde işte Amerika'ya baktığımızda, işte Avrupa'nın pek çok ülkesine baktığımızda, buna Fransa başta olması gerek, siyahi nüfus bile orada bakın eşit muamele görmüyor. Yani vatandaş olmalarına rağmen kaç nesildir bu ülkelerde yaşamalarına rağmen eşit muamele görmüyor. Fransız milli takımını şöyle bir göz önünde bulundurun. Fransız milli takımını şampiyon yapan kimdi?
Senegalli oyuncular yani, değil mi?
Siyahi oyuncular. Tabii siyahi oyuncular.
Senegalli, Nijeryalı oyuncular.
Ama bugün Fransa'ya baktığınızda, yani siyahilerin durumuna baktığımızda hepsi banliyölerde, en yoksul mahallelerde yaşayan insanlar. Dolayısıyla Türkiye'nin dış politikada getirdiği önemli bir aslında çıta var, açılım var. Muhataplarımızı böyle tıpkı kendimiz gibi eşit düzlemde almak, oradan bir sömürgeci zihniyetle değil, tam tersi kazan kazan formülüyle bu işi yürütmek. O nedenle zaten Türkiye bir taraftan hani formel dış politika araçlarını kullanırken diğer taraftan da insani yardımları devreye soktu. Yani bugün Somali'de insanlar açlıktan ölmüyor. Niçin sorusunun bir tek cevabı var bakın.
Gökhan Bey. Yani hepimiz zihinlerimizi bir yoklayalım. Somali insanlığın terk ettiği bir yerdi. Vicdanların terk ettiği bir yerdi. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye, tabii burada Sayın Cumhurbaşkanı'ndan kastımız aynı zamanda Türkiye. Türkiye sivil toplum kuruluşlarıyla, sanatçılarıyla, bürokrasisiyle, işte özel sektörüyle ve siyasetiyle ne yaptı? Somali'ye birkaç defa ziyarette bulundu. Bakın Türkiye Somali'de bir büyükelçilik açtı. Bu büyükelçilik açılana kadar Somali'de bütün ülkeler büyükelçiliklerini kapatıp gitmişti. Umutlarını kesmişlerdi ya da orayı terk etmişlerdi. Türkiye ne zaman bir büyükelçilik açtı oraya Gökhan Bey, tekrar diğer ülkeler İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı, Rusya'sı geldi, büyükelçilik açmaya başladı. Baktılar ki Türkiye yani biraz sahada etkin hale gelmeye başladı. O zaman dış politikayı bence böyle bir rasyonel zemin üzerinden tartışıp okumak lazım. Bir iki fotoğrafa bakarak dış politika analizi yapmak muhalefet partisine gerçekten yakışmıyor. Ama bütün bu resim içerisinde işte şunu söyleseler daha anlamlı olur. Yani neden 54 ülkede Türkiye'nin temsilciliği yok? Hepsini de açalım. Neden Türk Hava Yolları sadece 30 ülkeye uçuyor da daha fazla başkente uçmuyor? Bunu söyleyelim. Yani Türk iş adamlarını nasıl oralarda teşvik edebiliriz? Daha yeni teşvikler işte inşa edelim gibi bir takım aslında tartışmalarla yürüsek içeride de bir mutabakat sağlanmış olur. Bakın Gökhan Bey, yani hepimiz pek çok ülkede bulunduk, yaşadık. O ülkelerde iç politikada bir takım gerilimler olur. Bu gayet doğaldır. Yani siyasetin iç politika ile ilgili vizyonları farklı olur. Yani her parti işte ben eğitimi şöyle yapacağım, sağlık hizmetlerini böyle yapacağım, ekonomiyi şöyle yapacağım diyebilir. Bu anlaşılır, doğal. Demokrasi de zaten böyle fikir özgürlüğünü, fikir çoğunluğunu gerektirir. Ama dış politika temel çıkarlar üzerine dayanır.
Eşgüdüm var. Eşgüdüm var orada.
Aynen, aynen. Mesela İngiltere'ye bakın, ana muhalefet partisi ile işte iktidar partisi dış politika konusunda ayrışmadığı, yani hiçbir konuda ayrışmaz. Kolay kolay ayrışmaz. Bakın şu anda Biden'la Trump'a bakın mesela. Başkanlık yarışındalar bu adam. Yani son dönemdeler. Dış politika konusuna bakın bakayım. İsrail'le ilgili çok farklı şey söyleyecekler mi? Orta Doğu ile ilgili farklı şey söyleyecekler mi? Çin'le ilgili sadece biraz ton farkı olabilir. Ama bize baktığımızda yani dış politikaya bakıldığında muhalefet tarafından dış politika bitti, çöktü falan deniliyor. Ama işte manzara da ortada, söylüyoruz. Kaç ülkede yeni bir büyükelçilik açtık. Türk iş adamlarının yatırımları nerede ne kadar artıyor. Mesela bakın bizim Afrika ile olan ticari hacmimiz, rakamlar bunu söylüyor. Yani bu resmi rakamlar 2002 yılında 1.3 2 milyar dolar civarında. 2-2,5 milyar dolar civarında. Bugün 25 milyar dolar civarında bizim Afrika ile olan ticari ilişkimiz var. Burada da bu ilişkilerde de baktığımızda Türkiye'ye daha çok burada üreten, pazarlayan ülke konumunda. Yani Türkiye burada Afrika'dan elbette bize ithalatımız var. Ama bunu bir karşılaştırmaya koyduğumuzda Türkiye'nin ihracatı ithalatının 5-6 katı daha fazla. O zaman bu potansiyelleri Türkiye'nin daha verimli bir şekilde kullanması lazım. Bunun için de muhalefetin bu anlamda yapıcı olması lazım. Dediğiniz gibi yani iktidar ve muhalefet her konuda anlaşamayabilir. Zaten işin doğası bunu gerektirir. Ama dış politika konusunda ve güvenlik konusu bakın bu da çok önemlidir. Mesela Bizim askerimizin Katar'da ne işi var diyor, diyebiliyor bir lider. Yani bunun diyebilmek o kadar kolay bir şey değil. Yani şimdi Türkiye'nin askerini bir yerde konuşlandırması çok önemli bir karardır. Bu kararlar alınırken bakın tabii ve bu kararlar alınırken Gökhan Bey, ben siyaset de yaptım, akademide de bulundum.
Körfez'de Türk askerinin olması inanılmaz önemli.
Yani pek çok platformlarda bu konular tartışıldı. Bunlar çok önemli müzakereler sonucunda yapılır. Yani kimse Türk askerini gidip bir yerde hayatını riske atmaz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Ama ne yapılır? Türkiye bunu savunma sanayiyle görüşür, siyaset kendi içerisinde konuşur, istihbaratla görüşülür, işte savunma bakanlığıyla görüşülür ve ondan sonra Türkiye'nin çıkarına olan en önemli adım neyse, en kritik adım ne ise o atılır. Bakın bugün bunu eleştirenler 10 yıl sonra diyecekler ki iyi ki biz bunu yapmışız diyecekler. Keşke şu kadar değil de bu kadar daha fazla burada bizim varlığımız olsa diyecekler.
Evet.
Çünkü bu mesele askeri bir mesele değil bakın bu. Bu bir dış politika meselesi. Bu bir jeopolitik bir mesele. Bu jeopolitik olarak sizin bu coğrafyada etkili olabilmeniz için sert gücünüzün varlığını göstermeniz lazım.
Çünkü
Ayrıca şunu da ifade edelim. Bakın Türkiye'nin askeri sadece Tabii tabii.
hem saha hem masa var çünkü ortada.
Ayrıca Türkiye askeri sadece orada değil ki şu anda. Birleşmiş Milletler çerçevesinde başka yerlerde de varız. Kosova'da askerimiz var mesela bizim. Bir ara Lübnan'da vardı. Şimdi NATO çerçevesinde Afganistan'da askerlerimiz var.
Somali'de de var.
Somali'de üssümüz var tabii. Yani bakın bu çok önemli. Somali'de bir ülkenin, Türkiye'nin Afrika'da Somali'de bir üs kurması demek Türkiye'nin dış politika açısından gerçekten bir devrim niteliğinde bir adım. Çok cesurca bir adım. Az önce söyledim, biz büyük açtık, başkaları açmaya başladı. Bir başka şey daha söyleyeyim ben size Gökhan Bey. Ben Somali'ye gittim, gördüm. Türkiye'nin oraya ne yatırımlar yaptığını görüyorum. Sivil toplumumuzun bilhassa neler yaptığını gördüm. Açları, yoksulları nasıl doyurduklarını, oralarda işte yetimhaneler açtıklarını, savaştan...
İsmini verelim, İHH. İHH'nın inanılmaz katkıları var.
Tabii bir tanesi de İHH, tabii ki. Tabii bugün İHH 100'den fazla ülkede etkinlikte bulunuyor.
Evet, çok önemli.
Yani bunları hepimizin takdir etmesi lazım ve destek vermemiz lazım.
Evet.
Bazen devletin yapamadığını devlet dışı aktörler, STK'lar çok daha etkili bir şekilde yapabilir. Onun için diyorum yani bizim dış politikada kamu diplomasisi önemli ve kamu diplomasisinde STK'ların, şirketlerin, hatta siyasi partilerin, sendikaların, üniversitelerin çok önemli rolleri var. Gönül isterdi ki biz yani iktidar ve muhalefet partisinin milletvekilleri beraber giderek Türkiye'yi anlatsalar, Türkiye'nin potansiyellerini karşıdakilerle anlatsalar ama olmuyor. Yani Türkiye'ye gidip dışarıda mesela Türkiye teröre destek veriyor, IŞİD'e destek veriyor, Türkiye işte radikal örgütlere yardım yapıyor diyen biz milletvekillerini gördük. Biz bunları dinledik. Ya biz bunları gözlerimizle gördük. Şimdi bu Türkiye'nin menfaati olan bir şey değil. Daha geçenlerde biliyorsunuz bir yine bir partinin büyükelçilik yapmış bir milletvekili Türkiye üzerinden işte Bakü'ye, Azerbaycan'a bazı radikal grupların gittiğine ilişkin söylentiler var diyor. Ya bu söylentiler gündeme getirilebilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Söylenti nihayetinde yani ve bunu gündeme getirmek demek şu demek. Yani bakın burada böyle bir iş oluyor. Lütfen siz, yani dünya buna baksın. Ne oldu biliyor musunuz bu açıklamadan sonra? Ya bu açıklamadan sonra Reuters gibi uluslararası bir takım kuruluşlar bahsettiğimiz sayın milletvekilinin referans vererek dünyayı bu habere yaydılar.
Peki neye dayanıyor bu haber? Geçenlerde bu milletvekiline sordular. Dediler ki ya siz böyle bir şey söylediniz. O da diyor ki ya benim 17 saniye söylediğimi alıp servis ettiler. Ama 17 saniyede söylediğiniz bunlar sizin. Ama bunlar söylenti diyor yani. Bu söylentileri Türkiye'nin yalanlaması için ben diyor gündeme getirdim diyor. Şimdi az önce de söylediğim gibi yani bunlar Türkiye'deki iktidar ve muhalefetin kendi iç politikadaki işte tansiyonları, fikir ayrılıkları vesaire olabilir. Ama dış politikada ülke çıkarı ve güvenliği söz konusu olduğunda, ülkenin itibarı söz konusu olduğunda o zaman bir ortak zemin olması lazım. Yani bunu başarabilmeliyiz.
Evet.
Dediğim gibi yani bütün ülkelere bakın, en kavgalı partiler bile dış politika söz konusu olduğunda otururlar, anlaşırlar. Aralarında biraz nüanslar olabilir, yani küçük farklar olabilir. Ama onun dışında temel kriterler, temel paradigmalar öyle kolay kolay sarsılmaz ve değişmez dışarıda.
Evet. Yayınımızın sonuna geldik. Ben özellikle geçen hafta sizin bir eleştiriniz vardı. O eleştirinizi tekrar gündeme getirmek istiyorum. Batı dünyasının biliyorsunuz kadim bir hayalidir Avrupa tipi Müslümanlık. Bu hayal son günlerde yine hortlamış gibi görünüyor. Bayraktarlığını da sağ olsun Macron yapıyor. Siz önümüzdeki dönemde Avrupa Müslümanlarının nasıl bir manevi iklimle karşılaşacağını düşünüyorsunuz?
Gökhan Bey, tabii bu Macron'un dile getirdiği bir Fransız İslam'ı inşa etme hayali ya da düşüncesi yeni değil aslında. Bu Fransa'da başlamadı. Daha önce bir Avrupa İslam'ı 1990'lardan itibaren, 2000'li yılların başlarından itibaren hatta acaba Avrupa Müslümanlığından bahsedilebilir mi diye bazı entelektüel çabalar ortaya konulmuştu. Ve içi boştu ama yani ne dedikleri belli değildi aslında. Fakat kastettikleri şey şuydu. Yani Avrupa'ya gelen Müslümanlar, Müslümanlıklarını bunların biz bir terbiye edelim tabiri caizse. Bunlar mümkün olduğunca işte dini varlıklarını kamusal alana taşımasınlar, taleplerini kamusal alana taşımasınlar. Çünkü Avrupa'nın kendi içerisinde geçirdiği reform süreçleri, Rönesans süreçleri, sekülerleşme süreçleri böyle bir noktaya getirdi Avrupalıyı. Dinden uzaklaşmadı, kopmadı ama dinin kamusal alandaki varlığı ve görünümü son derece azaldı. Bunun aynısını Müslümanlardan beklediler. O nedenle Fransa'nın mesela başörtüsü yasağını ilk koyan ülkelerden bir tanesiydi Fransa. Orta öğretimde ilk yasağı Fransa koymuştu ve ben o zaman İngiltere'de öğrenciydim. Yani 1990'lardan bahsediyoruz. Bakın 1990'larda zaten Fransa'nın zihninde İslam'ı Fransa'ya uydurma, Fransız kalıplarına uydurma girişimi var. Ama bu tutmadı çünkü rasyonel bir şey değil. Bu insanların inançlarını terk etmesi, taleplerini terk etmesi bu dünyada görülen bir şey değil. Yani İslam'la Hristiyanlığı bu anlamda karıştırmamak lazım. Aynı şeyler değil bunlar. Ama bu Avrupa'da bu dediğimiz hayal vardı. İşte biliyorsunuz Almanya'da da mesela bir Almanya İslam Konferansı diye bir örgüt kuruldu, kuruluş kuruldu İçişleri Bakanlığı tarafından. Orada da mesela mümkün olduğunca Müslümanları böyle bir liberalleştirme, sekülerleştirme, onları yumuşatma kendi tabirlerince Avrupa'ya uyum sağlama fikirleri var. Bu devam edecek, bunu ifade ederim. Çünkü Mesela Diyanet üzerinden bu tartışmaya bakalım isterseniz. Diyanet İşleri Başkanlığı bugün tabii yüzlerce, binlerce imam gönderiyor, işte yurt dışına vaiz gönderiyor.
Diyanet görevlilerine karşı tepkileri var demiştiniz.
Bütün bunlar Avrupa tarafından pek kabul edilmiyor. Burada tabii şunu da ifade etmek lazım. Yani önümüzdeki dönemde bu İslam'ı Avrupalılaştırma ya da Protestanlaştırma çabaları daha da artacak.
Evet.
Buna karşı tabii Türkiye'nin ciddi önlemler alması lazım. Üniversitelerimizin, entelektüellerimizin, aydınlarımızın ve siyasetçilerimizin önce din ve vicdan hürriyeti bağlamında, dini çoğulculuk bağlamında bunu gündeme getirmeleri, bütün dünyaya taşımaları, İslam karşıtlığı ve İslamofobiyi engelleme babında her şeyi yapmaları lazım. İkincisi, biz şu hazırlığı da yapmamız lazım tabii. Yani Fransa'ya gönderdiğimiz imam Fransızca da bilsin, Türkçe de bilsin. Almanya'ya gönderdiğimiz imam her iki dilde konuşsun, her iki dilde vaaz edebilsin, Alman tarihini bilsin. İşte İngiltere'ye göndereceğimiz imam aynı şekilde bunları yapsın. Bu hazırlıkları yaptığımız zaman o zaman muhataplarımızla masaya oturduğumuzda daha güçlü oluruz diye düşünüyorum Gökhan Bey.
Çok teşekkür ederim katkılarınız için. Bir başka yayında tekrar birlikte olmak isteriz. Tekrar çok teşekkürler. Çok sağ olun hocam.
İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.